Arkadaşlar bugün sizlerle video çekiyoruz. Toprak videosu. Şimdi oyuncaklarımızla oynuyoruz bu
Ama bak.
Evet.
videoda. <laughs>
Osman gemisini toprakla doldurdu. Şimdi Zeynep kırmızı arabasını saklıyor kumun içine.
Aa, ben de geldim.
Bakalım bulabilecek miyim?
Ben de geldim.
Bulamazsam da bir şey olmaz.
Ben de geldim.
Aa bakın burada büyük bir traktör var. Bunun içine hadi kum doldurun.
Tamam.
Ah, bak. Doktor.
Hadi Osman doldur sen de. Ne oldu? Hadi bak Osman ablan dolduruyor. Hadi sen de yardım et.
Ay bak, tamam. Oy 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 oy.
Ellerimiz kirlendikten sonra ne yapacağız oyunumuz bitince? Yıkayacağız değil mi Zeynep?
Evet.
Alo.
Aya ne ya?
Hayır mı? Yıkayacağız.
Alo. Mikroplanırız yoksa.
Yıkayacağız. Evet, yoksa mikrop kaparız. Topraktan solucan çıktı mı hiç Zeynep?
Yok.
Çıkmadı mı?
Bir büyük.
Ne oldu?
Kuş gibiler.
Evet, bugün hava çok sıcak değil mi çocuklar?
Biz de o yüzden kısa giyindik.
Evet, şortla tişört giydiler.
Ben pembe giyindim.
Zeynep'in kıyafeti, kombinini kendi yaptı Zeynep. Osman'ınki de çok güzel, kırmızılı.
Hadi hemen traktörün içine kum doldurayım ben.
Ben alacağım.
Evet, doldur doldur. Belki traktörü ters çevirince kumdan kale gibi olur değil mi?
Bence olmaz.
Belki deneriz, belki olur. Evet Osman, sen ne yaptın?
Ademi al.
Bu o traktörün içine kum doldurmadan topu, e, koyarız e, arabayı, sonra onu gömeriz aslında.
Evet. Arkadaşlar önceki videolarını Zeynep ve Özkan izlemeyi unutmayın. Çok eğlenceli onlar da. Havuz videoları var, körebe videoları var. Mutlaka izleyin onları da.
Arkadaşlar ben şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Aa! Yağmur yağacak yapacağım. Yağmur yağıyor.
Vay, çok güzel.
Ara aydın kapında.
Siz dökün bakalım. Ay! <laughs>
Osman!
Hayır. Osman niye yaptın öyle ablacığım? Allah! Vay canına.
Allah!
Hadi üstünde zıplayın o toprağın. <laughs> Osman zıpladı bile.
Toprak ayağım.
Eğleniyor musun Zeynep?
Evet.
Sen eğleniyor musun Osman?
Ben şimdi top yapmaya çalışacağım.
Hadi deneyin bakalım.
Top yapamayacak.
Bak Zeynep, ne yap biliyor musun? Bu araba var ya, bunun içine git azıcık su doldur.
Aha.
Sonra burayı birazcık ıslat, öyle top yapabilirsin. Ama çok azıcık su doldur, tamam mı?
Ben dolduramam arkadaşlar.
Abi, abi, baba, da.
Dolduramaz mısın?
Birisi bana gelmesi gerekiyor.
Tamam, o zaman biz suyu doldurup gelelim o zaman.